Merhabalar, bugün sizinle yemeğe dair konuşmak istiyorum. Özellikle de yeme bozukluklarının erken göstergelerinin neler olduğuyla alakalı bilgilendireceğim. Çalıştığım bireylerde olsun, internette sıklıkla rastladığım program ve sorularda olsun, yemeğe dair farklı farklı yorumlar, sorular, düşünce tarzları olabiliyor. Yeme bozukluğu mu yaşıyorum, yemekle alakalı problemli düşüncelerim mi var, e, belli diyetleri yapmalı mıyım, belli gıdalardan kendimi alıkoymalı mıyım, tedavi olmayı gerektirecek kadar problemli bir düşünce yapısına mı sahibim gibi bir sürü farklı soru işaretleri zihnimize takılabiliyor. O nedenle sık sık gözlemlenilen yeme bozukluklarının, e, göstergelerinin erken teşhise yardımcı olabilmesi amacıyla, e, ve de bu sorula, soru işaretlerini giderebilmesi amacıyla, e, sizinle erken göstergelerini paylaşacağım. Tedavi ve teşhis amacı taşımamakla beraber farkındalık ve gerekli yerlere başvurma adına sizlere fikir verecek bir video olacağını ümit ediyorum. Hoş geldiniz kanalıma. Bahsedeceğim semptomları kendinizde gözlemliyorsanız tedavi görmeyi gerektirecek kadar yemek ile aranızda problemli bir ilişki var demektir. Ve her zamanki gibi şunu belirtmeliyim ki siz tedaviye değersiniz. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Hatta tedavi gerektirecek kadar rahatsız olmasak bile önemsenmek, özen gösterilmek, anlaşılmış olmak her bireyin hakkıdır ve terapiden herkes, evet, herkes faydalanabilir. Çünkü, e, kültürel yapımızın getirdiği bazı handikaplar sebebiyle de tedaviye kendimizi layık görmeyip etrafımızı iyileştirme çabası içinde buluveriyoruz çoğu zaman kendimizi. Onun için en başta hak ettiğine inan, haklarını ara, sessizliğini boz ve yardım istemekten çekinme. Çünkü her şey daha iyiye gidebilir ve gider de. Yeter ki ümidini kaybetme. İlk maddemizi sizinle paylaşacak olursam birinci gösterge yemekle alakalı düşünce diziliminiz üzerinde kaymalar başlamıştır. Nedir bu düşünce kaymaları? Binging denilen bir şeyleri atıştırma, tıkınma isteği, yediklerini ya da yiyeceklerini saklama isteği, yemek yeme için dışarı çıkma isteği ya da aksine sadece, e, belli tarz yemekleri yeme çabası. Bu ve benzeri yemek üzerindeki düşünce ve duygu yoğunlaşmaları yeme bozukluklarının en erken göstergelerinden birisidir. Hele ki sosyal medya ve, e, yemek endüstrisiyle alakalı çok can sıkıcı bir durum olduğunu düşündüğüm, insanların günlük yediklerini paylaşması ya da influencerların sürekli olarak yemek ve yemekle alakalı, e, Benzer ürünlerin reklamlarını yapmaları, gerek diyet ürünleri olsun, gerek sağlıklı olduğu iddia edilen gıda ürünleri olsun, tamamen pazarlama amaçlı. E, güya ben çok memnun kaldım cümleleriyle başlayıp satış firmalarıyla partnerlik yapıp sürekli reklam yapmaları insanların yemek ile alakalı duygularını, hislerini ve davranışlarını değiştirmekteyken zamanla kişilerin izlediklerini normalleştirme ve bunları takip etmeye başlama gözlemlediğime göre bir yemek bozukluğu davranışıdır. Hele ki sağlık endüstrisinin bizlere daima dayattığı sağlıklı olma vaatleri. Nedir bu sağlıklı olma vaatleri? İşte beden şekline göre yüzde yüz garanti. Elma şeklindeyseniz şöyle yapmalısınız, işte armut şeklindeyseniz bu tarz sporlara başlamalısınız gibi aslında masum görünen mesajlar kişilere vaat edilenleri elde etmekten daha ziyade ardında milyonlarca dolarlık bir pazar olup en başlıca amacının sizleri iyileştirmek değil, ürünleri tüketiciye pazarlamak ve kar elde etmek olduğunu umarım biliyoruzdur diye düşünüyorum. Bu ürünü satın almadan da vaat edilenler neyse, başarılı olmak mı, etkili olmak mı, çekici olmak mı, gerçekten imkansız mı? Satın almadan önce bu soruyu belki kendinize sormalısınız. Almak istediğim şeye kendim mi karar veriyorum? O diyet paketi, o kullanacağım tabletler, yemem gereken gıdalar, ardından yediklerimi sindirsin diye içmem gereken çaylar, birçoğu sizin emek emek yapmak zorunda kaldığınız ya da kazandığınız durumlarda sarf ettiğiniz, sonuç olarak da başladığınız yere geri döndüğünüz ürünler olabiliyor. Kısa vadede verilen kilolar ardındansa çoğu zaman bıraktığı problematik düşünce, kalori sayma obsesyonu, yediğinden suçluluk duyma durumu, egzersiz takıntısı olarak karşımıza çıkabiliyor. Daha da vahimi atıştırılan yemek ardından çıkartmaya çalışma ya da kendini aç bırakma, sonrasında tutamayıp bir anda çok aşırı yeme, yine bununla beraber suçluluk hissetme. Bu kendini tekrar eden kesat dairenin içinden çıkabilmek bir süre sonra imkansız bir hal alıyor. Yemek ile alakalı hislerimizin değişmesi bazen de kendini obsesif davranışların yanında e, bir şeyler yapma içgüdüsüne, yani kompulsivity'ye de sürükleyebilir. Nedir bu kompulsivity örneklendirirsek, işte belli bir saat spor yaptıktan sonra kendini ödüllendirmek gibi. E, işte atıyorum yememesi gereken bir baklava için, yediği için kendini cezalandırıp belli bir süre bir şey yemekten e, sakınma, kendini perhize sokma gibi. Bu hisleri uygulamaya geçmesek bile yemeyle alakalı kendimizi temizleme içgüdüsü varsa, purging denilen yediklerinden arınma hissi devreye girer ki yine her şey, her ne kadar bir şey yapmasak da bu da bir disfonksiyonelliktir. Eğer bu tarz düşünceler zihninizde yer kaplıyorsa bir uzmana ulaşma vaktiniz gelmiş demektir. İkinci semptom, yemeği kendimizi ödüllendirmek ya da cezalandırmak için kullanıyorsak. Her ne kadar ara sıra uzun ya da yorucu bir günün ardından kendimizi bir, e, tatlıyla, bir atıştırmalıkla bazen ödüllendirmeyi tercih etsek de bu durumun daima bu hali alması yemeyle olan duygularımızın problematik bir hal almaya başlaması demektir. Atıştırma isteğinin olduğu tarafımız, yani buna ne demiştik? Binge side. E, bu tarafımız yemek ister ve kendimizi yememek için doğal olmayan bir şekilde tutuyorsak binge tarafımıza izin verdiğimizde biraz fazlaca yer. Yani kontrolü kaybetmiş oluruz. Vücudumuzun o kadarına ihtiyacı olmasa bile, midemiz hazmetmekte zorlansa bile, hani vardır ya tabir, gözü doyana kadar, e, yani satiated dediğimiz, bu şekilde adlandırdığımız bu durum, gözü doyana kadar tıkınma hissi. Ee, bir de neden böyle oluyor? Yani bir anda kontrol ediyorsun, bir anda kontrolden çıkıyorsun. Çünkü kişi normal acıktığında bedeni fıtri olarak açlık hissine cevap, e, verir. Bu verilmemiş olduğu için bir noktadan sonra bu yememe durumu kendi başına yaptığı, atıyorum, e, daha manalı bir amaç için değilse, işte oruç gibi, e, ve bir takım ile yapmıyorsa, bir grup ile yapmıyorsa kendini dürtüsel bir şekilde, in-, dürtüsellikten neyi kastediyorum? İşte kendimi tutuyorum, tutuyorum, akşama kadar yemiyorum. Akşam ama o kadar artık şey oluyorum ki bir pizza siparişi veriyorum dayanamayıp. Dürtüsellik budur. E, tutmaktan vazgeçip bir uçtayken tutup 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 sonrasında bir anda bırakmak ve her şeyi yemek, öteki uca geçmek. Burada kişide de yalnız birkaç hissiyat oluşur. Birincisi, bedeninin hazmedebileceğinden fazlasını yediği için fiziksel hazımsızlık ve mide rahatsızlığı. İkincisi, kendi davranışını, kendine güvenini sorgulama. Ardından kendiyle alakalı yargılayıcı söylemler geçirme. Ee, üçüncüsü, kişi kendini gözlemlediğinde. Nedir bu gözlemleme? Ee, tamamen kontrolden çıkmış, kendine dur diyemeden yemiş, yemiş, e, yeme episodu ardından bireyin kendini kontrolsüz, değersiz, işe yaramaz hissetmesi muhtemel olan duygudur. Ta ki o yenilen gıdadan arındığına kanaat getirene kadar. Kısacası yemek yemeyi kendimizi ödüllendirdiğimiz ya da cezalandırdığımız bir konsept olarak düşünüyorsak yeme bozukluğumuz vardır.
Üçüncü semptom şudur. Yemeğe dair düşüncelerimizi ve yeme bozukluğunu ihtiyaçlarımızın diğer, diğer ihtiyaçlarımızın önüne koyuyorsak. Mesela okula geç kalma gibi ya da iş yerine, arkadaşlarımıza, ailemizle bağlarımızın zayıflamasına, kendimizi izole etmeye başlamamız. Ne için? Yeme ihtiyaçlarımızı gidermek ya da onu kontrol etmek için. Günlük yaşantımızda yeme ihtiyaçlarımızı diğer ihtiyaçlarımızın önüne koyduğumuzda diğer gündelik şeyler zamanla küçülür. Başlarda fark etmek kolay olmayabilir. Hatta farkında olsak bile umursamıyor olabiliriz. Neden? Şunu hatırlatmakta fayda var. Yemek yemek bir çeşit zor duygulardan, sıkıntılardan kaçmak için bir savunma mekanizmasıdır. Duygusal yeme videomda bu mevzuyu daha detaylı paylaşmıştım. Video linkini ekliyorum ekranın, e, üst kısmına. Yemek bir savunma mekanizmasıdır. Çünkü çocuklukta muhtemeldir ki duygularla sağlıklı baş etme teknikleri, coping strateji geliştirmemişizdir. Hatta, e, bir de her ne kadar A B D'de çok rastlamasam da bizim kültürümüz gibi kolektif kültürlerde çocuğun bedeniyle alakalı kararları annesi ya da bakım sağlayan kişinin vermesi dolayısıyla küçüklükten itibaren kişi yemek ile alakalı bedeninin ihtiyaçlarını dışarıdan bir müdahale ile tanımaya, daha doğrusu kendi fıtri doğal yapısından, bedeninin senkronizasyonundan uzaklaşmaya başlıyor. Örnek vereyim mesela, küçücük midesi üç ki, üç köfteyle doyacak çocuğa annesi tarafından televizyona baktırılarak, iPad'e baktırılarak, işte başka şekillerde oyalanarak beş altı tane köfte yediriliyor. Yedirme de ayrı bir müdahale. Çocuklar altı aylıktan itibaren finger foods denilen minik parçalara ayrılarak önüne konulan yemekleri kendileri yiyebilirler ve yemelidirler. Bu onların, e, en dediğimiz tactile kabiliyetleri için önemlidir. Yemek yerken sadece yardım edilebilir. Yemeği tamamen annenin yedirmesinden kaçınılmalıdır. Çünkü yemek yeme de diğer bütün ihtiyaçlar gibi, mesela tuvalet ihtiyacını öğrenme gibi fıtridir ve çocuğun mizacında zaten vardır. Dışarıdan müdahale ile bu durum kompleksleşir ve içinden çıkılamaz bir hal alır. O nedenle zamanla yemek en ön planda olan bir unsur olmaya başlar. İşte ben, e, örneklerden biraz belki, e, gidersem, termosla yemek taşıyan anneler. Öyle sık gördüğüm bir durum ki, ya bırak çocuk acıksın, çocuk kendisi istesin yemek yemeyi. Yiyebilmenin şükrünü anlasın, şükrünü eda etsin. Yemek etrafında şekillenen bir hayat tarzı da yemek bozukluğu olduğunun göstergesidir. Bu da beni bir sonraki maddeye getiriyor.
Dördüncü semptom ilişkilerimizde problem yaşıyoruzdur. Bazen yemekle alakalı sahip olduğumuz disfonksiyonel düşünce dizilimleri, e, insanları görmek istememeye, izolasyon yaşamaya sebep olabilir. Hatta etrafımızdaki kişilerle bizim yemekle alakalı tavırlarımızı dillendirdikleri için tartışma ya da anlaşmazlıklar yaşayabiliriz. Hatta durum bazen öyle bir hal alır ki sanki yeme bozukluklarını değiştirirsek o kişinin söylediğini yapma durumuyla yüz yüze kalacağımız için kendisini bir yenilgiye düşme, bir pes etme durumu içinde kalma şeklinde algılayarak o kişiden daha çok kendini uzaklaştırmak. Böylelikle yeme davranışlarını sürdüre gelme durumu daha da çok ortaya çıkıyor. Etrafımızdaki sevdiklerimiz, dostlarımız sağlıksız yeme davranışlarımızın olduğunu ve tedaviye ihtiyacımızın olduğunu tamamen iyi niyete dayanarak söyleyebilirler. Ancak bu durumda bizi onlardan daha çok itebilir. Çünkü kendimize bile henüz kabullenemediğimiz gerçeklerin yüzümüze söylenmesi kaldırabileceğimiz bir durum olmuyor çoğunlukla. Neydi dördüncü semptom? İzolasyon ve insanlardan yemeyle alakalı davranışlar sebebiyle uzaklaşmaktır dedik. Bu da beni beşinci semptoma getiriyor. Nedir bu? Gizli saklı davranışlara kendini kaptırmak. Yemeyle alakalı de- değişik davranışlar yaşamaya başlayınca bu durumun absürt olduğunu içten içe hissederiz. Ve bunun için, e, bu durumun kabul edilmeyeceğinin de farkındayız. E, bu nedenle ailemizden, arkadaşlarımızdan, e, bu yeme davranışını saklamak isteriz. Onların yanındayken çok yemeyiz belki. Sofraya otururuz ama belki kendi başımıza yemeyi tercih ederiz. Çünkü ne yiyeceğimize, ne kadar yiyeceğimize, nasıl yiyeceğimize, yedikten sonra ne yapacağımızı kendi içimizde yaşamak isteriz. Bu davranışların hiç kimse tarafından görülmesine tahammül edemeyiz. Ya da herhangi birisinin bu konulara dair bir yorum yapmasına da tahammül edemeyiz. Yeme bozukluklarıyla alakalı çalıştığım danışanlarımın paylaştıkları bu davranışı saklama, gizli tutma durumunun yardım isteyebilmeyi de geciktirdiğini paylaşmalarıdır. Yoğun suçluluk ve utanma duygusu ağır bastığından yardım istemek bazen imkansız bir hale de gelebiliyor. Bu duygulardan arınmak ciddi manada zordur ve utanç vericidir. Ancak dürüst olmam gerekirse yeme bozukluklarından iyileşmek için çok önemli, e, temel bir önem ifade etmektedir. Ve yeme bozukluğunun altıncı ve son göstergesi de Hoşlanmasak da, yapmak istemesek de yemeyle alakalı bazı davranışlarımızın vazgeçilemeyecek olduğuna inanmamızdır ve, e, bu mecburiyetlerimizin olduğunu hissetmemizdir. Öteki deyişiyle yemek yemeyi bir savunma mekanizması olarak kullanmayı bırakamama durumudur. Her ne kadar çok zararlı olsa da yeme bozuklukları ruhsal bir sağlık sorunudur. Tercih ettiğimiz için ya da boşu boşuna yaptığımız bir durum değildir. Bu durum bir savunma mekanizmasıdır ve hayatımızda diğer şeylerin tamamen sağlıklı bir şekilde gidiyor olması bu savunma sisteminin oluşturduğu durumu değiştirmez. Hatta daha sağlıklı savunma sistemlerine de adapte olsa bedenimizin şekli, hacmi ve ne yiyip yemeyeceğimizle alakalı düşüncelerimiz yine de sabit ve sağlıksız kalabilir. Bir de şunu belirtmekte fayda var. Covid dönemi içerisinde her ne kadar bazı göstergelerin değiştiğini görsek de, işte her ne kadar bazılarınız bu süreçte kendini daha iyi hissettiğini paylaşsa da şu anda toplu ortamlarda çok fazla bulunmuyoruz. Daha az restoranda yemek yiyoruz. Ee, ancak bu durum iyileştiğimizin bir göstergesi olmak yerine, e, yeme alışkanlıklarımızı, obsesyonlarımızı daha içimizde yaşadığımızın göstergesi olabilir. Sizinle paylaştığım, bahsettiğim göstergelerden herhangi birisini tecrübe ediyorsanız bir uzmana başvurmalısınız. Değerlisiniz ve tedaviye değersiniz. Bunu unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar.